Arkadaşlar merhaba. Yongalardan hepinize selamlar, sevgiler. Bizde de bütün dünyada da dönen bir geyik vardır. Hani mesela dünyadaki çok eski yapılar söz konusu olduğu zaman vatandaş hemen şunu söyler. Biliyor musunuz, Mısır piramitlerini uzaylılar yapmış. Diyorum ki sen ya piramitleri bilmiyorsun ya da uzayı bilmiyorsun. Niye? Şimdi Mısır piramitlerinin en yükseği Keops. Yüksekliği 139 metre. Şimdi en basit hesaplamayla gitsek, işte bizde binalarda ortalama kat yükseklikleri nedir? 3 metredir. Yani buradan yola çıkarsanız ortalama 50 katlı bir bina. Dünyanın her tarafı şu anda 50 katlı binalarla dolu. Ne büyütüyorsun gözünde bu kadar? Ha, bir şeyi büyütmek istiyorsan bak, uzayı gözünde büyütebilirsin. Çünkü uzay devasa bir yer. 1970'li yıllarda Amerikalılar uzaya Pioneer 10 isminde bir alet gönderdiler. Bu aletin hızı saatte 37 bin kilometre. Dünyada şu ana kadar üretilmiş en hızlı araç. Ve bu araç üzerinde bir altın disk taşıyor. Diskin üzerinde işte bir kadın erkek figürü var. Bir de işte bir elementin, evrende en çok bulunan elementin simgesi var. Şimdi güneş sistemi diyoruz ya, bizim güneş sistemimiz ne? Merkezde bir güneşimiz var. İşte onun çevresinde de gezegenler var. Ay, Dünya, Uranüs, Mars, Jüpiter. Bu bizim güneş sistemimiz. Şimdi geceleyin gökyüzüne baktığımızda o gördüğümüz yıldızlar var ya, onların hepsi aslında bir güneş ve onların da kendi güneş sistemleri var. Şimdi bu uzaya fırlatılan alet, uzayda bir kural var çünkü sürtünme olmadığı için bir cismi hangi hızla fırlatırsanız o hızla sonsuza kadar gidiyor. Şimdi bu alet de bize en yakın güneş sistemine o zaman demişlerdi ki yaklaşık 80 bin yılda varacak. Yani ilk defa bizim güneş sistemimizin dışına bir şey gönderiyoruz. Şimdi mantığı şuradan kurmak lazım. Bu kadar uzak mesafeden bir uzaylının bizi ziyarete geldiğini düşünün. Öyle bir teknolojiye sahip olması lazım ki ben bazen bunu şöyle tanımlarım. Yani uzay aracının yakıt deposuna atom atıyordur. Atom. Öyle bir sisteme sahiptir. Veyahut da Einstein'ın paralel evrenler teorisini çözmüş, o solucan deliklerinden yatay yatay geçiyordur. Şimdi Allah aşkına yani o kadar mesafeden gelen uzaylının işi gücü yoktu da geldi taş taşıdı, piramit mi yaptı? Yapma. Yapma. Kendi tembelliğine kılıf arama.
Bak, dünyada ne yapıldıysa benim fikrimdir ve inanırım. Sadece ve sadece insan eliyle yapıldı. Ha, burada şöyle bir soru sorabilirsin. Acaba insan eliyle mi yapılmıştır yoksa insan zoruyla mı? Bak, bu ikinci soru daha mantıklı. Niye? Şunun için. Mısır firavunları döneminin tanrı kralları. Tanrı usta, tanrı. Yani kral değil, tanrı. Şimdi piramitlerin yapımıyla ilgili şöyle bir teori var. Efendim, taş ocaklarından işte o taşlar çıkarıldı. Sonra nehir yoluyla sallarla taşındı. Daha sonra o bölge aslında yeşildi, işte çöl değildi. Orada palmiye ağaçları vardı. Ağaçlar kesildi. Taşlar onun üzerinden yuvarlanarak piramidin olduğu yere getirildi ve örüldü. Şimdi ne dedik? Tanrı bir kraldan bahsediyoruz değil mi? Kral dese ki bana bir mezar yapın, o tanrı kral. Mısırlı der ki ben yere yatayım, taşları benim üzerimden yuvarla. Usta, Tanrı'ya bir mezar yapıyorsun. Olaya böyle bak. Daha iyi anlarsın. Yoksa öbür türlü her şeye bir bahane bulursun. Niye? Çünkü sen tembelsin. Şimdi mesela bazen oluyor, arkadaşlar geliyor, işte sohbet ediyoruz muhabbet esnasında. Bu böyle şeyler açıldığında bunları söylediklerini diyorum ki gel. Gel. Şu şehre bir bak diyorum. Ne görüyorsun? On binlerce bina. Değil mi? Nasıl yapıldı bu binalar? Hani bazen kimi zaman bir aşağılama tabiri olarak kullanılıyor ya, amele diyoruz. Amele. Ne kadar yanlış bir tabir. İş açısından doğru ama böyle bir niteleme açısından son derece yanlış bir tabir. Niye? Tuğlaları bak bir mala harçla alıyor harcı, koyuyor bir tuğla koyuyor. Harç tuğla, harç tuğla ekliye ekliye. Sonra bir malanın taşıyabileceği harç ne kadardır, ne olabilir? Onunla alıyor, sıvıya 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 koca şehirleri inşa etti insanlık. Uzaklarda ne arıyorsun? Ne uzaylının peşine düşmüşsün? Kendi tembelliğine bahane üretmek için. Yok öyle bir şey. Dünyada ne yapıldıysa bizzat insan eliyle yapıldı. İnsanlar çalıştılar, çabaladılar. Ha, orada işte asıl şey şu. Döneminde Çin imparatorları da işte güneşin oğulları diye anılırdı. Niye? Onlar da tanrı krallar. Sonra geliyorsun Mısır firavunları. Onlar da tanrı krallar.
Şimdi bunlar öyle bir sistem kurmuşlar ki yani dese ki piramidi yık, 3 tane bir tekrar yap, Mısırlı der ki 6 tane yapayım. Yeter ki kral cennete gitsin, beni de götürsün. Oradaki bütün mesele bu. Yoksa yani bir tembelliği bir şeyin sırtına yüklemenin alemi yok. Dünyada ne yapıldıysa insan eliyle yapıldı. Çünkü bunu şuradan anlıyoruz. Dönemlerde mesela dünyanın farklı coğrafyalarında farklı uygarlıklar yükselmiş. Yani Mısır'da işte Mısır uygarlığı yükselmiş, döneminin en iyisi. Diğer tarafta Aztekler yükselmiş, İnkalar yükselmiş. İşte gelmiş zaman Almanya yükselmiş, Amerika yükselmiş falan. Bütün mesele şu. İnsanın bilgide bir zincir kurma kabiliyeti var. Fikirleri, düşünceleri birbirine ekleye ekleye bir zincir oluşturuyor. Bir süre sonra da bu zincirin kendine sağlamış olduğu o bilgi birikimiyle teknolojik bir üstünlük yakalıyor. Olay bu. Ha sen o teknolojik üstünlüğü yakalayamadın diye öbürüne işte çamur atmak için ne yapıyorsun? Olaya bir uzaylı parmağı sokmaya çalışıyorsun ya. Yok öyle bir şey. Kendini kandırma. Öyle bir şey yok. Yongalardan hepinize selamlar, sevgiler. Sağlıcakla kalın ve kendinize çok iyi bakın.